Merhaba dostlar, bugün sizlere testere aloe verasının bakımı, saksı değişimi, yavru ayırmasını anlatacağım. Birçok aloe vera videom var, bakabilirsiniz. Bu halk arasında testere aloe vera dediğimiz aloe veramız. Bunun özelliği, diğerinden ayıran özellik daha doğrusu, tüm gün güneş sevmesi dostlar. Bakın benimki tüm gün güneşte, bahar ayındayız. Yaprak uçları kırmızı, yaprak araları oldukça sık ve dokusu oldukça güzel. Jeli de içinde oldukça güzel. Diğer aloe vera gibi içindeki jel o kadar yoğun değil bu türde. Bu tür bir alt tür, daha farklı bir tür. Yine çiçek sapı da diğer aloe vera'dan bir tık daha farklı. Fakat biliyorsunuz biz çiçek saplarını kesiyoruz. Bitkimizi güçlendirmek, canlandırmak için. Geçen sene açmıştı. Minik minik laleler şeklinde biliyorsunuz zaten. Ben kesiyorum. Çünkü bol bol yavru alıyorum ve bu yavrulardan da zaten dağıtıyorum. Bu çok sevilen bir tür. Ben annemden getirmiştim bunu. Annemin çok büyük var. Aslında bahçelerimizde olsa daha güzel büyüyecekler ve daha coşacaklar. Ama saksıda bu kadar oluyor dostlar. Eğer gölgede kalırsa o da bir tercih. Gölgede büyüten arkadaşlarımız var. Ama onların testere aloe veralarına baktığınızda yaprak araları oldukça seyrek olur. Bu şekilde sık dokulu olmaz. Hatta zaten hiç renk olmaz. Yemyeşil, buz yeşili gibi bir yeşil olur ve dikenleri bile bu kadar güçlü olmaz. Bakın bunlar tamamen diken gibi. Çok güçlü gerçekten. Ve rengini görüyorsunuz, kızarmaları, lekelenmeleri, benekleri. Bu onun sağlıklı olduğunu gösteriyor. Soğukla, güneşle beraber kendi zaten kendini bitki korumaya alıyor ve renkleniyor. Bu da onun sağlıklı, güçlü olduğunu gösteriyor. Aslında bu anne bir bitki. Ben bunu biraz küçültmüştüm ve yavrusunu buraya ayırmıştım. Yavrusu bile bakın yavruladı, çok güzel. Harika. Çok yavrulayan bir tür, fakat ilk yıl aldığımızda genelde şu şekilde minicik alıyoruz biliyorsunuz. Genelde hep elimize öyle geçiyor çiçekçilerden. Minicik bir yavrunun yavrulamasını beklemeyin. Önce anne olmasını beklemeniz gerekiyor. Yani böyle bir forma ulaştığında, böyle bir büyüklüğe ulaştığında kendisi zaten yavrulayacaktır vakti geldiğinde. Vakti geldiğinde çiçek açacaktır. Hemen ilk yıl yavrulamasını beklemeyin dostlar. Ama ondan sonra da testere aloe vera'yı durdurmak mümkün değil. Full yavruluyor ve çok yavruluyor. Hatta saksısını büyütürseniz daha derin, daha geniş, biraz daha bahçe toprağı ağırlıklı bir saksıya dikerseniz eğer, inanın her yeri yavru kaplar, çok yavru alırsınız. Ben çok seviyorum. Zaten hep de diyorum, genelde aloe türlerine ilgim çok büyük biliyorsunuz. Ama bunu da çok seviyorum. Hem annemden geldiği için seviyorum, hem de bunun yapısını ve dokusunu böyle daha agavelere benzettiğim için de herhalde sanırım bir tık daha fazla seviyorum.
Dediğim gibi gölgede büyütebilirsiniz ama gölgede çok yeşil, çok uzun ve çok şekilsiz bir aloe veranız olacak. Benimki tüm gün güneşte bu şekilde renkli ve şekilli çok güzel büyüyor. Şöyle küçük bir saksı ayırdım. Sizin için bir tane yavruyu ayırmak istiyorum. Mesela bunun dibinden alabilirim. Bakın kendisi zaten yavruluyor arkadaşlar. Şöyle bağlantıları, şurada bir bağlantı var. Bakın böyle makası hafif daldırıp kestim. Aslında ben onu hissediyorum. Yani zamanla bitkimizin nasıl yavruladığını vesaire bildiğimiz için oradan kök bağlantısını <laughs> tam da kesememişim. <laughs> Çok havalı giriş yaptım ama bakın buradan kökü kesiyorum dostlar. Bakın hemen geldi. Yani toprağı çok oynatmaya, çok fazla hani bitkinizin saksısını değiştirmek istemiyorsanız gerek yok. Bu şekilde yavruyu ayırabilirsiniz. Oradaki bağlantıları kestiğinizde merak etmeyin, kök zedelenmez. Bunlar çok güçlü bitkiler. Öyle bir iki kökün zedelenmesiyle herhangi bir problem yaşamazsınız. Minicik bir tane yavru ayırdık. Bu da konserve saksımız zaten yeterli. Derin toprak seviyor. Toprağımda sukulent ve kaktüs toprağım kendi hazırladığım. Fakat bahçe toprağı biraz daha ağırlıklı. Çünkü bu klasik türler bahçe toprağında çok da keyifli yaşıyor dostlar. Zaten bahçemiz olsa emin olun bunun herhalde 5 katı olurdu. Zaman içerisinde, yıllar içerisinde zaten ben hep çoğalttığım için, ürettiğim için yavruları bu şekilde alıyorum. Çünkü saksı değişimi yapmayacağım. Saksı değişimi yapmıştım. O yüzden de kış dönemi yapmıştım hatta. Ben her mevsim saksı değişimi zaten yapıyorum. Kışın yapmıştım. Yavrular dipten geldiler. Gördüm, büyüdü. Bu yüzden saksı değişimine gerek duymuyorum ama yavruları bu şekilde ayırabilirsiniz. Eğer komple saksı değişimi yapmak istiyorsanız da çıkarırsınız. Daha önceki aloe vera yavru ayırma videomdaki gibi ölü kökleri budayabilirsiniz. Güzelce saksınızı, toprağınızı ayarlayıp dikebilirsiniz. Genellikle diktikten bir gün, iki gün, üç gün sonra fark etmez dostlar, su veriyorum ben. Hafif bir su veriyorum toprağa adapte olması için. Can suyu değil, hemen vermiyorum ama dediğim gibi aklıma gelince birkaç gün sonra ona su vereceğim. Toparlanacak. Bu da yine tüm gün güneşte duracak çiçekliğimde. Çünkü ben gölgede bu testere aloe vera'yı sevmiyorum. Bunun özelliği bu dostlar, yaprak aralarının sık ve böyle dokuların güçlü olması. Susuz kaldığı zaman da yapraklar inanılmaz şekilde içe çöker. Bakın ne kadar dolgun ve güçlü.
Ama susuz kalırsa bu kadar güçlü olmaz. İncecik kalır ve çirkin bir görüntü olur. Alt yapraklarda hafiften yaprak uçlarının kuruması normal. Çünkü bakın ben saksı değişiminde kesmiştim alt yaprakları. Artık kabukları ele geliyor. Bir gövde oluşturmaya çalıştım aslında. Yani alt yaprakları kesebilirsiniz kuruduğunda. Yeni yapraklar çıkardığı için orta göbekten artık alt yaprakları da atabilir. Gayet normal. Bu çok uzun bir süreç tabii ki. Uzun süreçte atar. Ama siz kesebilirsiniz bitkinizi saksı değişiminde, o kısmını kesebilirsiniz. Üretimi bu şekilde dostlar. Kendi yavrulamasını bekleyeceksiniz. Ve yavruları bu şekilde de ayırarak böylece bir sürü yavrunuz olacak. Dediğim gibi çok kolay bir tür. Çok güzel büyüyen, hızlı büyüyen bir tür. İlk yılı atlattıktan sonra, ama bu kadar görkemli olmasını istiyorsanız güneşe ihtiyacı var. Bakın bu benekler ne kadar hoş ve güzeller. Ona bir doku katıyorlar. Yemyeşil, çok cılız, yaprak araları seyrek. Ben sevmiyorum dostlar. Bitki çok sağlıklı görünmüyor. Bu bir tercih meselesi. Rüzgarı çok seviyor, güneşi çok seviyor. Zirai don olmadığı müddetçe soğukları seviyor. Aslında tüm bence aloe vera ailesinin en güçlü bireyi bu dostlar. Testere aloe vera. Hakikaten çok sevimli ve çok güzel, asi bir güzelliği var. Burada da Haworthia kalmış saksımın dibinde. Onu daha önce göstermiştim size. Orada kendi kendine büyüyor. Artık ayırmayacağım onu. Orada kalsın çünkü yavruyken dikmiştim. Bir tane de bakın aşkın gözyaşı damlasına Allah aşkına. Yani onlar her yerden çıkacak ya zaten. Oraya girmiş. Kurtulmamız onlardan mümkün değil. <laughs> Ama saksısını işgal etmesine izin vermeyeceğim tabii. Bakın yavrular bile ne kadar güzel. Bakımı, üretimi en kolay türlerden. Bence hepimizin evinde de olmalı. Çok güzel, sadık bir bitki. Sorunsuz, problemsiz. Herhangi bir mantar, bit hastalığına karşı bugüne kadar herhangi bir problem yaşamadım. Çünkü çok güçlü olduğu için yaşamadım. Fakat düzenli ilaçlıyoruz yine de biz zaten. Hani bütün sukulentlerimizi ve kaktüslerimizi olduğu gibi. Böyle diplerinde de rubralar, hani yakut kolyesi, tesbih çiçeği çok yakışıyor dostlar. Bir şıklık katıyor saksılarımıza. Bu saksım çok eski bir saksı ama bunun içinde şimdilik mutlu. Fakat bunun saksısını büyütürsem daha hızlı ve daha çabuk büyüyeceğini biliyorum. Siz daha geniş derin saksılarda büyütebilirsiniz tabii ki boyutuna göre. Yani buna göre bu boyut güzel. İşte bu yavruya göre bu saksı güzel. Bunu bir tık daha büyük saksıya alırsam Daha güzel büyüyecektir. Nazilli bugünlerde çok yağmurlu dostlar. Şu anda da bakın fark edersiniz. Zaten çamur yağmıştı dün. Her yerde de yağmur var. Umarım ışığımız da iyi çıkıyordur. Umarım minicik bir faydam olmuştur. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorarsanız mutlaka cevaplıyorum dostlar. Çünkü siz bize değer veriyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Biz de sizlere değer verdiğimizi göstermek istiyoruz. Biz de teşekkür etmek istiyoruz. Böyle dostlar, en sevdiğim aloe veralardan testere aloe veram. Hepinize sevgiler dostlar.